Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepsi bir doğru gençler. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Apoman bunu yap serisinin birinci bölümünü yapıyoruz. Şimdi Sandy ile altı kilo demişti. Bakalım alabileceğiz. Ödül avında kilo alma. Zaten kilo alma modu olduğu için ödül avı. Yani ben ödül avını o iyi oluyor. Durun. Arkadaşlar oyun beni attı.
So tired.
Ama oyun beni attı. Hiç kilim yok. Ben çünkü oyun beni birden attı. Life'de kasıyor.
Whoa, chill. Good night.
Abi ya sen değil altı kill burada alınmaz. Bu altı kill alınır. Bu da yakın menzil karakter gerek. Değil. Ya öf ya. Life'de çok kasıyor, kasıyor ya bir de. Kasması kötü. Şuraya attım ben. Ben malım geliyor da.
Sleep perchance to dream.
Hadi hadi hadi. Ben kill alayım. Ben kim kim aldı göremedim ki. Benim şeyi de var, doğru iyileştirme. Üf ya.
Calm down, everyone. Whoa, chill. Sand shroud.
Sıfır kilo aldım herhalde. Arkadaşlar ben bir kere ama bir video sorun olmuştu. Zaten ben malımı yazmıştım. Oyun niye bile takılı kaldı? Bak oldu. Oyun buglandı. Oyun buglandı. Oyun buglandı arkadaşlar. Arkadaşlar oyun buglandı. Bakın oyun buglandı. Oha maç bitti ama maça geçmiyor. İnternet arkadaşlar oyun buglandı. Oyun buglandı. Oyun buglandı.
Oyun buglandı arkadaşlar. Bu arada iki, iki kill almış. Oyun buglandı. Maaş bitti de takılı kaldı. Ben de sonuna kadar dursun dedim. Şimdi bitti. Oyun buglandı. Ben malım zaten yapmıştım. Oyun buglandı. Şimdi arkadaşlar diğer göreve geçelim. Nisan'ın pislik. <laughs> Arkadaşlar ilk üçe girmeye çalışacağız. E, giremezsek twerk at, twerk at, twerk, twerk atacağız. Arkadaşlar yüzde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ben maçı, ben bu görevi yaptım. Neden? Çünkü
Primo!
şey var. Ve bu detayı siz kendiniz bulun. Zaten bu ekranın da kutu olmasıyla altmış kupası var.
Sin dolor no hay gloria. Primo Punch.
Ay kalp krizi geçirecektim az kalsın. Bir twerk atsam bir twerk zaten çıkıyor. O ne alakası?
Primo Punch.
Çok şey bastı. Çok geç. İlk maçımız bitti, şimdi ikinci maç. Sorun burada ya. Üç maç üst üste iki üç. Sorun burada zaten. Yoksa hiç sorun yok. Apomanbunuyap serisinde tur atmak için <laughs> atmak için değil.
¡Vámonos!
Evet. Oğlum niye çok kısa dememiş şuna? Ultim dolmasın inşallah.
El Primo.
Şey yaptım. Hmm. Senin ultisi bayağı pis. Arkadaşlar böyle ana maç.
Punch, punch.
Var ya çok güzel Geldi ya.
Face of Fury!
Birinci kaldı. Hiç takımı ve kendi kendini öldürüyorlar.
For pain and for glory!
Ve ikinci maçımız tabii. İsterseniz yani birinci sıra birinci sıra. Şimdi arkadaşlar üçüncü maç. Hadi bakalım yapalım. Bak oğlum bunu bunu yenmem lazım. Yoksa twerk geliyor. Twerk atmam
El Primo is here.
lazım. Bazılar benim için değil Viper.
Primo Punch!
Onu Kesin yankı yapabilir. Hayır bana gelme. Bana gelme. Bak Viper'ım kaçmıyor. Sen de bunu ye. Bir daha ulti. Tamam çaktım. Şu olsan da ölmesi lazım Viper. Ben, ben şimdi öleceğim. Ben öldüm. Ben.
El Primo!
Sana dedim. O da var değilse. Vardı mı o? İnşallah vardır. Kim geldi? Nereye, nereye pustun? Nereye pustun? Çabuk söyleyin. Ana Poco ölmüş. Tamam yine ölürüz. Sıkıntı yok.
Soy el mejor.
Ya ben niye o kadar yaptım? Alt tarafı twerk atmıyorum. Alt tarafı twerk atmıyorum dedim. Ama iyi. Oy. Oy. Bir de şuradan bir karakter çıkarsa zaten sana yapayım. Allah yok gelmez. Ne gusta. Arkadaşlar hadi bay bay.